İnsanın insana sevgisi geliyor ilk akla. İşte anne baba sevgisi, kardeş sevgisi, arkadaş sevgisi, hepsinden öteye Allah sevgisi, inancı olanlar için söylüyorum.
Allah sevsin.
Bütün bunlardan da birazcık bahsedelim mi? Önce, e, ha, buyurun.
Hemen mi? Peki. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? En sevgiliyi, en kıymetliyi, bütün yaratılmışların mutlak manada en üstünü olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif eden kelime sevgi. Kimdir o? Habibtir, sevgilidir, sevilendir. Ona, onun sevilmesinin hürmeti nedir? Ne varsa. Bütün ondan ne öğreniyoruz? Temizlik öğreniyoruz. Ondan fedakarlık öğreniyoruz, feragat öğreniyoruz. Ondan şunu öğreniyoruz. Aldığın değil, verdiğin senin. O bize bir hayat düsturu olarak bunu armağan ediyor. Sordular, her peygambere bu makamın verilmesinin görünürde bir sebebi vardır ya Resulallah. Yani Cenab-ı Hak dilediğini peygamber yapar. Son peygamber de gelmiştir. Tamam da görünürde bir sebep vardır. Ahlaki bir üstünlük. Sizin için sebep nedir dediklerinde İsar sahibiyimdir dedi. Ne demek? Muhtaç olduğu halde muhtaç olduğu şeyi vermektir İsar. Açken ekmeğini vermek mesela. Açken ekmeğini vermek. Kendisi de muhtaç iken giyeceğini vermek. Çok ilerideydi bu noktada. Bizler işte onun ümmeti olarak ona tabi olan, onu e, takip edenler olarak biraz bu noktada gayret göstermeli. Muhtaç olduğumuz bir şeyi başka birine vererek benzeme gayretinde olmalıyız. Bu sevgi macununun tedavi etmeyeceği yara, iyileştirmeyeceği hastalık yok. Bu muazzam bir zırhtır. Görünürde böyledir de ayrıca arka planda Cenab-ı Hakk'ın rahmetini de çeken bir sebeptir. Bakın şöyle bir incelik var. Çok zengin biri vardı. Nasıl zengin oldun dediler. Allah verdi ben verdim. Allah verdi ben verdim. Yarışılır mı? Kazandı dedi.
Aa, çok güzel.
Yani sen iyilik yapınca karşılığında o iyilik yapar sana. Yaptığı iyiliği artırır, daha çok iyilik yapar. Şuna dikkat lazım. Birine iyilik yaparken niçin yapıyorsun? O kişi için değil, o kişinin kara gözü kara kaşı için değil. Allah'ın kuludur, sahibinin hatırına. Bu iyilik yaygınlaştıkça, arttıkça etrafa da yayılır ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, ihsanını celbeder. Sadaka belayı önler. Sadaka hangi belayı önler? Hastalık dahil.
Yani bizim vermeye alışmamız, bu alışkanlığımızı arttırmamız gerekiyor.
Bu vermekten kasıt da canımızı acıtacak oranda vermek değil mi hocam?
Tabii hissetmelisin yani.
Yani sadece...
<laughs> Hissetmelisin yani.
<laughs>
Ee, ne kadar çok olursa o kadar iyi ama herkesin tabii tahammülü nispetinde biri var bütün servetini veriyor. Biri var canını acıtacak tabii, hissedecek kadar vermek iyidir. Ee, biraz önce arz ettiğim gibi verdiğin senin, aldığın değil. İkinci nasihat, <laughs> elini vermeye alıştır, bir gün can vereceksin.
Ya.
<laughs> Beden, beden almakla doyduğu gibi ruh vermekle doyar.
Sadakada... Ha, buyurun. Sadakada sadece maddi bir şey vermek midir?
Biri o olmak üzere her şey sadakadır. Güler yüz sadakadır.
Her şey
Yolun üstündeki engeli kaldırmak sadakadır. İnsanların işini kolaylaştırmak sadakadır. Trafikte yol vermek sadakadır. Yani insanlara herhangi bir şey, nesi varsa bilgisini vermek sadakadır. Moral vermek sadakadır. Çok insan var. Bir gün birisi kendisiyle konuşsa da bir moral verse ölümcül hatalardan kurtulacak. Ya ben avukatım biliyorsunuz.
Evet.
Uzunca müddet, yani otuz küsur yıldır avukatım. Tecrübe birikiyor tabii. An gelip o teselli edecek dosta rastlamadığı için, iki çift tatlı söz duymadığı ya da söyleyemediği için hapis yatan da bilirim, boşanma geçiren de bilirim, ceza alan, hayatı kararan insanlar bilirim. Söz var iş bitirir, söz var baş yitirir.
Baş yitirir.
Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. İşte insanlık burada lazım. Bizim esasen